Stres siz misiniz? Stresi yoğun iş temponuzun, anlaşamadığınız çalışma arkadaşlarınızın ya da günlük olumsuz olayların bir sonucu olarak görseniz de aslında stresin ilk kaynağı yine sizsiniz. Nasıl mı? Bir örnekle açıklayalım. Sabah amirinizden bir ekip e-postası aldınız. Toplantıya her hafta aynı birimlerden aynı kişiler katılmasına rağmen sizden her zaman hazırladığınız raporlar istenmedi. Karın kaslarınızda bir gerilme hissedersiniz. Beyniniz hemen fikir üretmeye başlar. Geçen hafta hazırladığım rapor kötü müydü? Yoksa görevimi bir başkasına mı verdiler? Acaba işten mi çıkartılacağım? İşte tam bu sırada eğitiminizi hatırlayın ve analiz et, planla çöz tekniğini kullanın. Bu basit sıralama panik hissinizi bastırarak sizi doğru eylemlere yöneltecektir. Evet, benden haftalık rapor hazırlamam istenmedi. Tek bildiğim bu. Durumla ilgili amirimden bilgi alabilirim. Amirimi arayıp benden rapor hazırlamamı isteyip istemediğini soracağım.